MEBİ, temel eğitim LGS ve takviye içerikleri şimdi yayında. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından geliştirilen bireysel öğrenme platformu MEBİ, tüm öğrencilerin derslerini pekiştirmelerine, konu tekrarlarını istedikleri zaman yapmalarına, ihtiyaç duydukları içeriklere hızlı ve kolay bir şekilde erişim sağlamalarına imkan tanımaktadır. MEBİ platformuna, LGS ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli 5. ve 6. sınıf düzeyine uygun binlerce içerik dahil edilmiştir. Böylece MEBİ, öğrencilerin LGS'ye hazırlık sürecinde ve okul derslerini pekiştirmelerine yardımcı olacak kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimleri sunuyor. MEBİ ile zamandan ve mekandan bağımsız öğrenmenin gerçekleşmesi ve başta LGS'ye hazırlananlar olmak üzere ortaokul kademesindeki tüm öğrencilerin desteklenmesi amaçlanmaktadır. Her öğrencinin kendine ait bir profili bulunmaktadır. Öğrenciler belirli bir öğrenme biriminde yeterli başarıya ulaşana kadar çalışmaya devam eder. LGS'ye hazırlanan öğrenciler için konu çalışma alanında "Bu konuyu öğrenmeye hazır mıyım?" testi, konu anlatım videosu, konu özeti, soru çöz, çıkmış sorular ve değerlendirme testi yer almaktadır. Böylece farklı öğrenme, hız ve stillerine sahip öğrenciler seviyelerine göre desteklenmektedir. MEBİ, öğrencilerin kendi hızlarında yeni bilgi ve beceriler öğrenmelerine olanak tanıyan tam öğrenme yaklaşımını merkeze alarak tasarlanmıştır. Bu yaklaşımda öğrenilmesi gereken bilgiler öğrenme çıktılarına ve kazanımlara bölünerek her öğrencinin bu çıktıları tam anlamıyla kazanması hedeflenir. Okul dersleri modülünde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'ne uygun olarak hazırlanan 5. ve 6. sınıf müfredatına yönelik içerikler destekleyici ve tamamlayıcı niteliktedir.
Modül içerisinde her derse yönelik "Bu konuyu öğrenmeye hazır mıyım?"
modülünde konu anlatım videoları, etkinliklerle öğren, model animasyon, simülasyon, oynayarak öğren ve bağlam temelli sorular gibi konuları pekiştirmeye yönelik çeşitli içerikler bulunmaktadır. Yapay zeka destekli asistan kanka. Öğrencilerin ihtiyaç duydukları materyalin hızlıca ulaşmalarını sağlayarak öğrenme sürecini daha verimli hale getirmekle birlikte bildirimlerle anında bilgi sunmaktadır. MEBİ'de bireysel öğrenme algoritması ve yapay zeka desteğiyle öğrenme izlerini işleyerek öğrencilere rehberlik eden, eğitimde imkan ve fırsat eşitliğini sağlamayı hedefleyen yapısıyla öğrencilerin kendi öğrenme hızlarına göre ilerlemelerine, eksiklerini gidermelerine ve güçlü yönlerini geliştirmelerine olanak tanımaktadır.
Çalışma planı modülü ile öğrenciler aylık, haftalık ve günlük olarak hangi konuları çalışmak istediklerini belirleyerek sınava hazırlık sürecini etkin ve verimli bir şekilde yönetebilirler. MEBİ mobil uygulamasıyla da öğrencilerin öğrenme süreçlerini her an, her yerde destekleyen bir platform olarak öne çıkmaktadır. Mobil uygulamayla öğrenciler öğrenme deneyimlerini istedikleri zaman devam ettirebilir. Kişiye özel öneriler ve geri bildirimler alarak başarıya ulaşabilirler. Öğrenciler, mezun öğrenciler, öğretmenler ve velilerin kullanımına sunulan MEBİ platformuna öğrenciler, EBA, öğretmenler, MEBBİS, mezun öğrenciler ve veliler de e-Devlet şifreleriyle mebi.eba.gov.tr adresinden giriş yapabilmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı olarak eğitimde imkan ve fırsat eşitliğini sağlamak en büyük önceliklerimizden biridir. Geliştirdiğimiz MEBİ platformuyla tüm öğrencilerimize nerede olurlarsa olsunlar eşit ve kaliteli bir öğrenme deneyimi sunmayı hedefliyoruz. Her öğrencinin bireysel ihtiyaçlarına uygun destek materyalleri ve kaynaklarla kendi hızlarında ilerlemelerini ve eksiklerini tamamlayarak en verimli öğrenme süreçlerini yaşamalarını sağlıyoruz. Eğitimde fırsatları güçlendirerek her bir öğrencinin bireysel potansiyelini ortaya çıkarmayı ve Türkiye yüzyılına uygun bireyler kazandırmayı amaçlıyoruz. MEBİ ile her yerde, her zaman öğren.